Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Türkiye'de hayvancılık, Türkiye'nin madenleri ve enerji kaynakları ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza başlıyorum. Mera hayvancılığı şeklinde yapılan büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinde Erzurum, Kars, Ardahan ve Doğu Karadeniz illerinin önemli bir yeri vardır. Büyükbaş hayvancılık faaliyetlerinin bu belirtilen yerlerde daha yoğun olmasında hangisi etkilidir diye sormuş. Tekrar edelim. Erzurum, Kars, Ardahan ve Doğu Karadeniz illerini söylüyor ve bu bölgeler çayır ve meraların geniş yer tuttuğu alanlar olduğu için bu alanlarda büyükbaş hayvancılık yaygın bir şekilde yapılıyor. Bu nedenle doğru cevap B seçeneği olacaktır. Bir tane Türkiye haritası vermiş ve haritada numaralanmış alanların hangisinde sığır yetiştiriciliği daha çok besi ve ahır hayvancılığı yöntemiyle yapılmaktadır diyor. Yani kapalı ortamlarda ve modern yöntemlerle yapıldığını soruyor. 1 numaralı yer ve 2 numaralı yer daha modern yöntemlerle besi ve ahır hayvancılığının yapıldığı alanlar olduğu için doğru cevap A seçeneği olacaktır. İpek böcekçiliği dünyada ilk kez milattan önce 2600'lü yıllarda Çin'de yapılmış, Türkiye'de ise 1500'lü yıllık bir geçmişe sahiptir. Türkiye'de günümüzde verilen illerin hangileri ipek böcekçiliğinin en fazla yapıldığı yöreler arasında yer alır? İpek böcekçiliğinin yaygın olduğu alanlar, dut ağaçlarının fazla olduğu alanlar, bu bölgelerde Diyarbakır ve Antalya'da yaygın olarak görüldüğü için doğru cevap A seçeneği olacaktır. Yine bir Türkiye haritamız. Haritada Türkiye'de en fazla balık avcılığının yapıldığı alanlar gösterilmiştir. Balık avcılığının haritada gösterilen alanlarda yoğunluk kazanmasında hangileri etkili olmuştur diye soruyor. Şimdi haritaya baktığımız zaman Karadeniz kıyılarını görüyoruz ve Karadeniz'de yüzey sularının oksijen oranının fazla olması balıkçılığın gelişmesine neden olmuştur. Diğer kesimde Marmara Denizi'nin bulunduğu alan, yani İstanbul, Çanakkale Boğazları'nın balıkların göç yolu olması, bu da doğru bir bilgi. Bu nedenle doğru cevap C seçeneği olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin yeraltı kaynaklarının çeşitliliği bakımından zengin bir ülke olmasının nedenleri arasında gösterilebilir? Ülkemizin arazisinin oluşumu ve şekillenmesinde volkanizma ve dağ oluşumu hareketlerinin etkili olması, evet, yeraltı kaynakları çeşitliliğini etkiler.
Jeolojik yapının karmaşık olması, yani farklı jeolojik zamanlara ait arazilerin bulunması, bu da etkiler. Ama 3 ve 4'e baktığımız zaman yüz ölçümünün doğu batı yönde geniş olması veya orta kuşakta yer alması yeraltı kaynaklarına herhangi bir etkisi söz konusu yoktur. Bu nedenle doğru cevap A seçeneği olacaktır. Madenlerin bazıları metalik, bazıları ise metal dışı kökenlidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi metal dışı madenler arasında yer alır? Yani metalik olmayan madeni soruyor. Demir, bakır, boksit ve krom metalik madenler grubunda yer alırken fosfat metalik olmayan madenler grubunda yer aldığı için doğru cevap C seçeneğidir. Yukarıda verilen bilgiler aşağıdaki yeraltı zenginliklerinden hangisiyle ilgilidir? Endüstrinin temel ham maddelerinin başında gelir. Türkiye'de en çok Doğu Anadolu'da çıkartılır ve ülkemizdeki başlıca yatakları Divriği, Kangal, Hekimhan, Hasan Çelebi olarak söylemiş. Zaten Divriği, Kangal, Hekimhan ve Hasan Çelebi'yi görüyorsak aklımıza direkt demir gelecek. Bu nedenle doğru cevap A seçeneği olacaktır. Türkiye'de geniş bir alanda çıkarılan krom madeni aşağıdaki alanların hangisinde kullanılamaz diye bir soru sormuşlar. Silah sanayisinde kullanıyoruz. Çeliğe sertlik vermede, seramik endüstrisinde, kimya ve boya sanayisinde kullanıyoruz. Ancak kromu sondaj sektöründe kullanamıyoruz. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Biyokütle enerji üretiminde yukarıdakilerden hangileri kullanılır demiş. Biyokütle enerji canlı kalıntısından elde edilen enerjidir ve biz biyokütle enerjiyi hem endüstriyel organik atıklardan hem kanalizasyon atıklarından hem de bitkisel veya hayvansal atıklardan elde ediyoruz. Üçü de biyokütle enerjide elde edilen kaynak olduğu için doğru cevap E seçeneği olacaktır. Aşağıdaki yerlerden hangisinde hidroelektrik üretilen santrallerden birisi bulunmaktadır? Doğru cevap C seçeneği Kırşehir Hirfanlı. Diğerlerini de bir hatırlayacak olursak Kırklareli Hamitabat doğalgaz, Bursa Ovaakça doğalgaz, Kütahya Tavşanlı linyit, İstanbul Ambarlı yine doğalgazdan elde ettiğimiz termik santraller bulunuyordu.
Haritada elektrik enerjisi üretim santrallerinin dağılışını gösteren enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çoğunlukla Ege bölgesini göstermiş. Normalde Ege bölgesi gördüğümüzde aklımıza evet linyit geliyor ama haritada da gördüğünüz gibi linyit sadece öyle dar bir alanda değil, Türkiye'nin daha geniş alanında çıkarılan bir enerji kaynağıdır. Burada dar bir alanda gösterilen özellikle Denizli Sarayköy enerji üretiminde kullandığımız jeotermali gösteriyor. Bu nedenle doğru cevap Bursa olacaktır. Aşağıdaki merkezlerin hangisinde taş kömürü ile çalışan elektrik santrali vardır? Ovaakça ve Hamitabat doğalgaz ile çalışan termik santralimiz var. Elbistan ve Tavşanlı'da linyit ile çalışan termik santralimiz var. Çatalağzı sadece taş kömürüyle çalışan termik santralimiz olduğu için doğru cevap D seçeneği olacaktır. Yine bir harita sorumuz. Haritada gösterilen alanlarda çıkarılan enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir? Verilen yerler Mardin, Çamurlu, Kırklareli, Hamitabat, Tekirdağ, Hayrabolu, Düzce, Akçakoca'yı göstermiş. Bu alanlarda doğalgaz çıkartılıyor. O yüzden doğru cevap E seçeneği doğalgaz olacaktır. Aşağıdaki kaynakların hangisiyle elektrik enerjisi üretimi için Türkiye'deki coğrafi koşullar elverişli değildir? Rüzgar özellikle Ege taraflarında elde ettiğimiz bir enerji kaynağı ve rüzgardan o alanlarda elektrik enerjisi elde edebiliyoruz. Jeotermal Ege bölgesinde yaygın. Biyokütle özellikle Ankara Mamak çöplüğü, burada biyokütleden enerji elde edebiliyoruz. Hidroelektrik yine yaygın bir enerji kaynağımız. En fazla Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz kesimlerinde elde ediyoruz. Ama gel git ülkemizde elektrik enerjisi üretimi için uygun koşullar bulunan alan değildir. Çünkü Türkiye'nin okyanuslara kıyısı yok. Eğer bir ülkenin okyanusa kıyısı olursa gelgitten enerji elde edebiliyor. Bu nedenle doğru cevap A seçeneği olacaktır. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.